Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi ikinci bölümüne son iki saat kaldı arkadaşlar. Dizi için çok heyecanlıyım. Acaba bizleri neler bekliyor? Yeni bölümde neler olacak? Hepsini izleyip göreceğiz arkadaşlar. Umarım güzel bir bölüm geçer arkadaşlar. İzleyip göreceğiz. Şimdi sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.